Perşembe pazarının olduğu yerde kuş pazarı vardı eskiden.
Tarihi.
Doğa kuşları satıyorlar. Sakadır, Florya'dır. Bir an böyle bir hareket oldu. Bir baktım kameralar falan, A T V, zabıtalar falan. Yakalıyorlar. Para cezası, kafesi açıyorlar, kuşları salıyorlar. Ben de A T V'de Avrupa yakasında oynuyorum. Elimde sigara, cebinde para, elinde kafesten kaçıyorum ben böyle. <laughs> Abi vallahi arkadaş falan. Ben bize bak kuşun en güzelini biz alıyoruz. Kendi kuşlarım falan. Neyse biri girdi koluma. Bir baktım bir tane jip. Bin bin hemen dedi falan. Bir bindim. Ayakları yere değmeyen bir adam. Süleyman Aktı. Efsane jokey. Ne işin var burada senin dedi. Burada seni yıpratırlar gidiyoruz dedi. Abi bir yere girdik. Yani senin oyuncakların gibi düşün. Her yer kuş. Uf, böyle tellerin içinde rüzgar yapıyor kuşlar. Floryalar, sakalar yüzlerce. Abi dedim bu ne? Oğlum dedi biz dedi hastalık dedi bizde bu var. At bir bu iki dedi falan. Bahar geldiği zaman onları dedi tek tek dedi kafeslere koyup dinliyoruz dedi. Beğenmediğimizi salıyoruz dedi. Dedim bu kadar kuşu dinlemek zor değil mi? İşte o zaman Bursa Bülbül'ün lafını etti. Biz dedi Zeki Müren'i arıyoruz dedi. Çünkü adam hünerli kuş arıyor. Biz Zeki Müren'i arıyoruz ne demek ya?